Bizim Gibi'nin yeni bölümünden herkese tekrardan merhabalar. Bugünün Z kuşak kullanma kılavuzu konu Zülal, benim çok çok eski bir arkadaşım. Saint Michel'den, yani lisemizden ilk arkadaşım diyebilir miyiz senin için?
Evet, gözlerim doldu şimdi sen böyle söyleyince. E, çünkü bizim Öykü'yle tanışıklığımız on dört, on dört yaşındaydık değil mi?
on dört yaşında.
on dört yaşına dayanıyor. E, bütün lise hayatımız kantinde, e, Öykü'nün uyumalarıyla.
Arkadaşlar şimdi şöyle açıklayayım. Biz okula çok erken gidiyorduk. Servisle gidiyordum.
Onun sebebini de açıkla. Niye çok erken gidiyorduk? Çünkü trafik oluyordu.
Trafik oluyormuş.
Evet.
Karşıdan gidiyorduk biz. Anadolu yakasından Avrupa yakasına okula gidiyorduk. Çok erken gidiyorduk ve vakit çok oluyordu yani dersin başlamasına.
Aynen.
Okulun içine de almıyorlardı falan. Değişik süreçler <laughs> yaşanıyordu.
Almıyorlardı. Okulu kilitliyorlardı. Biz de erken geldiğimiz için bizi kantine, e, gönderiyorlardı.
Kantinde bekliyorduk yani.
Evet.
Sonrasında ben Zülal'cim hiçbir zaman uyan-, uyumazdı yani. Hep uyanıktı ve ben bir tek o olduğu zaman uyuyabilirdim kantinde. O okula gelmediği günler mesela ben uyumazdım.
Kolumu tutuyordu bir de. <laughs> Arkadaşlar evet.
<laughs>
Böyle bir durum vardı. Bir anne edasıyla.
Böyle kendimi güvende hissediyordum Zülal olduğu zaman. Sonra sınav olur, Zülal bizi ders çalıştırır kantinde.
Evet. Evet.
Böyle hap bilgiler verirdi bize. Notlarını dağıtırdı. Yani çok paylaşımcı ve çalışkan ve düzenli bir arkadaşımızdır.
Paylaşırdım.
Bunu Saint Michel'de bizim dönemimizde olan herkes gerçekten söylemeli yani söyleyebilir.
Evet.
Doğrudur.
Teşekkür ederim.
Evet, bugün Zülal'i konuk aldım ve Zülal'le Paris'te yaşamdan modaya kadar her şeyi konuşacağız. Kendisi çok çok ilgili modaya karşı.
Kesinlikle.
Az sonra sorularımla onu darlayacağım.
Çok heyecanlı.
Evet, şimdi ilk önce bir tanıyalım tabii kendisini en başından.
Evet, yani Zülal ismim. Herkese merhaba. <laughs> Şey gibi oldu bu. YouTube'da vlog çekiyor ya influencerlar. Merhaba arkadaşlar, benim ismim Zülal.
Aynen.
Ee, ben de Z kuşağının bir üyesiyim. Öykü gibi iki bin doğumluyum. Ee, şimdi de Sorbonne'da Asas'ta hukuk okuyorum. Ee, onun dışında Paris'te yaşıyorum. Öykü'nün de söylediği gibi modaya karşı çok ilgili biriyim. Ee, <laughs> o şekilde böyle tanıtabilirim kendimi kısa bir şekilde.
Tamam, o zaman hemen başlıyorum. Neden Paris?
Neden Paris? Ya zaten hani Saint Michel'de okuduktan sonra öğrencilerin çok büyük bir kesimi Fransa'ya gitme hayaliyle orada okuyor.
Evet.
Ben de girişimden itibaren hep en büyük hedefim Sorbonne'da hukuk okuyayımdı. E, tabii Sorbonne demek Paris demek. <laughs>
Arkadaşlar gerçekten Zülal şu an şakasız. İlk girdiğimiz yıldan beri. Yani hazırlıkta okuyoruz daha.
Gerçekten öyle.
Ve diyor ki ben Paris'te okuyacağım. Okey tamam, Fransızca okuyabilirsin Paris'te. Ama diyor ki hukuk okuyacağım diyor. on dört yaşında bir insan hukuk okumak ister mi?
Evet.
İstiyordu.
Evet, hazırlıkta, evet, hazırlıkta bile herkes söylüyordu.
Ve başardı.
Sen o Sorbonne'da hukuk okumak isteyen kızsın, nasıl karar verdin diye. Benim hep giriş hedefim de buydu Saint Michel'e zaten. Hani Sorbonne'a gideyim, hukuk okuyayım, hakkını vereyim de ki öyle de oldu. Ee, oluyor.
Oluyor canım. Çok çalışkan bir kızdı. Gerçekten hedefine böyle fokuslanmış.
Kitleniyordum, evet.
Hiçbir şekilde başka bir şey düşünmez.
Evet.
Sadece dersini düşünür ama eğlenmesini de bilen biriydi.
Evet, yani biz buna sosyo inek diyoruz. Hem Cidden çalışırdım ama bir taraftan da o eğlenceden de ödün vermeyen bir karakterdim bence.
Evet, yani bizim doğum günlerimiz falan güzel geçerdi şimdi.
Hani Tabii tabii yani öyle yedi yirmi dört çok ders çalışayım, hiç dışarıya çıkmayayım, kapatayım kendimi. Tabii bunu yaptığım vakitlerde olmuştur şimdi, yalan söylemeyeyim.
Ama dengeliyordun işte.
Ama evet dengeliyordum. Yani gezmesini de biliyordum. Kahve de içiyordum arkadaşlarımla. Gece de çıkıyordum.
E, biz Nişantaşı'na çok gitmişizdir yani.
Onun Nişantaşı'na çok gitmişizdir. Hepimizin bildiği bir kulüp vardır. <laughs> Orada eğlenmişliğimiz mesela çok vardır Öykü'yle. Onun dengesini sağlamak önemli olan bence de. Ben de onu iyi oturtmuştum. Şimdi de öyle gidiyor.
Evet. Peki şimdi öğrencilik yaşamımızdan bahsettik lisedeki. Peki Paris'te öğrencilik hayatı nasıl? Şimdi biz de İstanbul'da öğrenciyiz. Bir kıyaslamak istiyoruz yani Paris'te siz nasıl yaşıyorsunuz?
Ya şimdi Paris çok keyifli bir şehir. Zaten yani Fransa'nın başkentinde yaşıyorsun.
Rüya şehirdir yani.
Paris, Paris bir rüya şehri. Herkes için öyle ki benim için de öyleydi gitmeden önce.
Hı hı.
Yok işte Eyfel Kulesi'ne yakın bir evde oturayım, kahvelerimi içeyim, akşam arkadaşlarımla çıkayım, e, şehri birbirine katayım hayalleriyle gidiyorsun. E, çok İstanbul'u aratmayan, renkli, yaşadıkça seni mutlu eden bir şehir. E, ama tabii ki bu son dönemde euro kurunun artmasından dolayı hepimiz öğrenci olarak onun bir zorluğunu yaşıyoruz orada, haklı olarak da.
Evet.
Ee, onun dışında göründüğü gibi güzel bir şehir diyebilirim.
Ama ama Türkiye'de yaşarken de biz öyle düşünerek hareket etmek zorundasın bu para durumları açısından.
Evet.
Artık öyle her an İstanbul'da da biz hadi çıkıp dışarıda yemek yiyelim çok az diyebiliyorsun.
Kesinlikle.
Yani düşünerek çok kendini tutuyorsun aslında ki bunu Paris versiyonunu düşünemiyorum.
Evet, evet. Hı hı. Evet. Paris versiyonu da öyle. Yani ben gittiğimde euro altıydı düşün.
Şimdi artık kaç?
Şimdi on altı on beş arasında geziyor. Biz dışarıya çıkmadan iki kere düşünüyoruz. Diyoruz ki hani bu hafta çıktık cuma günü. Hadi cumartesi çıkmaya gerek yok. Paramız cebimizde kalsın. Onu başka bir şekilde değerlendiririz. Ee, artık işin daha ekonomik boyutunu düşünerekten hareket etmeye başladık.
Evet.
Ee, burada da öyledir yine.
Kesin kesinlikle.
Buradaki fiyatları da gördüm <laughs> çünkü markete girmek istemiyorum böyle.
Korkunç ya.
Korkunç. Hakikaten korkunç.
Neyse şimdi eğlenceli bir konuya geçiyorum.
Hadi geçelim.
Peki Paris'te yaşam Emily in Paris'teki gibi mi? Biz orada izledik. Kaç bölüm izledik Paris'te Yaşam. Bize öyle lanse edildi.
İki sezon.
Biz de düşünüyoruz ki sen öyle yaşıyorsun.
Ya ben izledim diziyi. Ee, ilk sezonunu da çok beğendim. Tabii ki hepimiz neydi e, Emily'nin sevgilisinin adı?
Unuttum şimdi hatırlamıyorum.
Tamam, ben de şimdi unuttum. E, Ben yeni eve taşınırken daha öyle bir komşum olsun. Gabriel hatırladım.
Gabriel!
Gabriel gibi bir komşum olsun, bana yardımcı olsun falan e, diye o hayallerle şey yaptım. Hani taşındım yeni evime ama tabii ki öyle olmadı.
Başladım.
E, doğrusunu söylemek gerekirse. Ama e, yani Emily in Paris'teki gibi bir yaşam var mı Paris'te? Evet var ama Bir öğrenci olarak biz Emily gibi yaşamıyoruz Paris'te.
Ne, ne kadarını yaşıyoruz?
Yani sabahları Cafe Marly'de kruvasan yiyip öğlen şarap içip akşam Eyfel'i gören bir restoranda şampanya patlatmıyoruz mesela. Hani bunu yaptığımız okazyonel durumlar oluyor ama yılda bir kere Emily gibi günün her vakti bu şekilde geçmiyor. Öyle bir yaşam var mı diye soracak olursanız evet var ama bir öğrenci için öyle bir yaşam yok.
Hiç gerçekçi değil diyorsun.
Hiç gerçekçi değil. Yani ben izlerken çok keyifli izledim tabii ki.
Hı hı.
Yani kız kendi parasını kazanıyor, güzelce geziyor, Paris'in tadını çıkartıyor. Ee, bir öğrenci olarak biz de bunu yapıyoruz ama hani öyle Emily gibi kısıtlı kısıtlı, evet.
Kısıtlı kısıtlı.
Yani özel bir durum olduğunda mesela dışarıya çıkılır, şarap içilir.
Aynen. Kutlama için mesela.
Her gün her öğle yemeği de Louvre'da yenilmez, anladın mı? Hani onun da bir limiti vardır.
Doğru söylüyorsun. Bu İstanbul için de geçerli. Biz her gün Boğaz gören bir restoranda yemek yemiyoruz. Her gün Kız Kulesi'ne gitmiyorum gibi.
Yani evet. Hı hı. <laughs>
Tamam, şimdi öğrencilik bir yana, bir yandan da moda ile ilgili olduğunu da söyledik.
Evet.
İş hayatın ne durumlarda? Nasıl? Bu serüven başladı senin için. İlk önce ne yaptığını bir söyle.
E, ben Elle'de yazı yazıyorum. Moda yazıları yazıyorum. Aslında çok modayla da artık sınırlı değil. Moda, güzellik, birçok, e, böyle dalda yazı yazıyorum.
Dalda yazıyorsun. Ama bu kadar mütevazı olduğuna bakmayın arkadaşlar. Şimdi kendisi yıllardır <laughs> bu güzelliktir modayla çok ilişkisinde.
<laughs>
Ben lisede de hatırlıyorum. Sen her zaman bir moda konusunda konuşurdun.
Evet, konuşurdum, ilgim de vardı ama tabii artık üniversiteye gelince dedim ki bunu bir işe dökmem lazım. Çünkü yazmayı çok seviyorum, bir şeyler okumayı seviyorum. Dedim ki ben bunu neden kariyerime dökmüyorum, kariyerime iletmiyorum.
Evet, sevdiğin bir işi yapmak herkesin hayalidir.
Öyle olunca baktım pandemide vaktim var. Hadi dedim bir staj için, e, dergilere yazayım. İlk başta Elle başladım. E, daha sonrasında işte sektörde bildiğimiz diğer çeşitli dergilere de yazdım ama Elle'den bana hemen geri dönüş geldi. Hem motivasyon mektubumu hem C V'mi istediler hem de bir örnek yazı talep ettiler benden.
Hı hı.
E, çok beğendiklerini söyleyince de, e, öyle o çekirdek ekiplerinde ben de online'da yazı yazmaya başladım.
Bu serüven başladı.
O serüven o şekilde başladı diyebiliriz. E, çok keyifli gidiyor şu anda.
Sevdiğin bir işi yaptıktan sonra.
Sevdiğim bir iş. Evet, en güzeli de böyle o yazıların okunuyor, insanlar çok beğeniyor ve yorum yapıyor ya, o seni çok tatmin ediyor, mutlu hissettiriyor. Bazen de giriyorum böyle en çok okunanlara girmiş oluyor. O hepten beni mutlu ediyor.
Çok heyecanlı.
Diyorum ki insanlar yazımı beğeniyorlar, seviyorlar, okuyorlar. Çok tatmin ediyor insanı, mutlu da ediyor tabii ki. O yazdığın şeyin takdir görmesi işin bambaşka bir boyutu. Ee, o şekilde ilerliyoruz. Bakalım inşallah, e, yolum açık olur bu konuyla ilgili de.
İnşallah. Peki şimdi bir yandan hukuk okuyorsun ama bir yandan da bir hukuk konularıyla ilgili, hukukla modayı birleştirdiğin bir platformda da yer alıyorsun. Bunu da bir açıkla bize, biz anlamadık çünkü.
Evet, aynen. Ee, şöyle, ben liseden beri de, e, İstanbul'da kurulu olan Fashion Law Institute, e, dediğimiz bir, e, Ne denir?
Platform mu?
Platform gibi de çok denilmez.
Kuruluş gibi aslında.
Evet, kuruluş desek daha doğru olur. Kuruluşun, e, öğrenci temsilciliğini yapıyorum. Lisede eğitimlerini almaya başladım. Eğer, e, bizi dinleyenler arasında hem hukuk okuyan hem de modaya ilgili, moda ilgisi olan öğrenciler varsa mutlaka Instagram hesabımıza bakmanızı öneririm. E, yılın içerisinde çeşitli eğitimlerimiz oluyor. E, hukukla ilgili ve tabii ki modayla bağlantısı olan eğitimler oluyor bunlar. E, ve, e, bundan iki üç sene önce de I Love Fashion dediğimiz bir online yazı platformu kurduk. Burada da İngilizce ve Türkçe, e, makaleler ele alıyoruz. Röportajlar da oluyor.
Çok eğlenceli bir iş aslında. Hem hukuku birleştiriyorsun hem ilgin olan modayı birleştiriyorsun.
Evet.
Çok güzel bir sektör bence.
Evet.
Moda hukuku.
Evet, evet. Moda hukuku. Evet, o şekilde geçiyor zaten. Hani modanın içerisinde de hukuk çok, e, ihtiyaç duyulan bir dal baktığında.
Evet, ben senden önce hiç böyle bir şey olduğunu bilmiyordum zaten.
Lüks markaların telif hakları yok, logo, logoları, sen beni taklit ettin, işte sen benim eserimi çaldın. Bunlar gündelik hayatımızda da zaten karşı karşıya geldiğimiz, e, durumlar oluyor.
Çok sık karşılaştım.
En barizi işte hepimiz Christian Louboutin'i biliyoruz mesela. Ayakkabılarının, e, tabanının kırmızı olduğunu biliyoruz. Zara'yla defalarca karşılaştığı davaları var mesela. Hani, e, bu sektörde de aktif rol oynayan moda markalarında karşılaştığımız durumlar. Bunların hepsini eğitimlerde görüyoruz. Ee, bir taraftan da dediğim gibi I Love Fashion'da da makaleler ele alıyoruz. Beni hep böyle çok büyüten, hep, e, besleyen de bir, e, ortam oldu.
Motive eden bir yer aslında.
Hala da çalışmalarımız devam ediyor. Tekrardan söylemiş olalım. Eğer ilginiz varsa kendimi influencer gibi hissettim. Swipe up demek isterdim ama <laughs> Fashion Law Institute ismi, e, Instagram'dan bakmak isterseniz çeşitli yazılarımızı orada da bulabilirsiniz diyelim.
Evet, Zülal'in ne kadar renkli bir hayatı olduğunu görüyorsunuz.
<laughs> Çok renkli.
Şu ana kadar bitti sandıysanız yanılıyorsunuz. Çünkü devamı var ve defile hayatı var Zülal'in.
Çünkü devamı var. <laughs>
Şimdi ben Instagram'dan takip ediyorum kendisini. Özellikle Fashion Week'lerde Zülal arkadaşımızı çok sık defilelerde misafir olarak diyelim, misafir olarak bir influencer kişiliğiyle görüyoruz.
Hı hı. Evet, misafir ol. <laughs> Evet. Mesela orada da insanlar bana şey diyor. En son, e, birçok D M aldım bu konuyla ilgili. Sen moda mı okuyorsun? Kimse benim hukuk okuduğuma inanmak istemiyor. Hukuk olunca da evet, yani hukuk dediğimde de moda hukuku mu diyorlar.
Ama bu kadar renkli bir hukuk öğrencisi olmaz çünkü yani.
Diyorum ki yok hayır, öyle bir bölüm henüz yok.
Yok değil mi?
Henüz yok. E, sonra diyorlar ki yok sen moda okuyorsun herhalde.
İkna da edemiyorum.
İkna da edemiyorum hiçbir şekilde. Sonra diyorlar ki kim sana davetiye gönderiyor? Bize ismini ver, biz de gidelim. Ama bunlar bana gelen şeyler. Yani yaptığım iş dolayısıyla, e, elinde açtığı bir yolla.
Hı hı.
E, orada tabii Paris'te tek yabancı ayak ben olduğum için, e, benim gitmem isteniliyor.
Hı hı.
E, oradaki içeriklerin çoğu zaten sosyal medyada paylaşılmak üzere servis ediliyor herkese.
Ya bizim Instagram hesabımızda kullanılıyor, Elle'in online hesabında ya da, eee, işte sitede bir yazı için gitmiş oluyorum. Çok öyle
Yani işinle bağlantılı gidiyorsun aslında. Sen oraya gezmeye, ziyaretçi olarak gitmiyorsun.
Kesinlikle. Aynen öyle ya da, eee, böyle birine yazıp hadi ben geliyorum dediğim bir durum da değil. Tamamen yaptığın işle bağlantılı, işin getirdiği, senden istenilen bir görev o. Eee, gününün o vaktini ayırıp gidip izliyorsun.
İş için gittiğin.
İş için gidiyorsun. Gittiğinde de zaten yeni koleksiyonla ilgili ya röportaj yapıyorsun ya da, eee, gözlem yapıyorsun, not alıyorsun, yazı yazman gerekiyor sonrasında.
Gözlem yapıyorsun. Çünkü oradan bir ürün, bir şey çıkartman gerekiyor.
Bir ürün çıkartman gerekiyor. Aynen öyle. Geçen sene Evet, yani geçen sene öyle mart ayı ya da nisan ayı olması lazım.
Biz sadece renkli kısmını görüyoruz aslında.
Çok vaktini hatırlamıyorum ama, eee, Dior'un atölyesine gitmiştim. O teker teker haute couture, eee, elbiselerin nasıl dikildiğini işte izledim, terzilerle konuştum. Ama tabii ki öyle, eee, hop ben geliyorum gibi olmadı. Sonrasında bir yazı yazmam gerekti akabinde. Hep öyle gelişiyor. Eee, birazcık işim gereği gitmem gerekiyor denilebilir.
Peki bu Peki bu işimiz hep renkli kısmını gördüğüm için gene renkli bir soru soracağım sana. Şimdi burada ünlü isimleri görme şansı da yakalamışsındır muhakkak defilede yani.
Hı hı. Yakaladım, yakaladım. Eee, güzeldi. En son bir çok şey bir şekilde, ani bir şekilde Chanel'in defilesine gittim. Şimdi böyle şeyleri de açıkçası ben çok konuşmayı sevmiyorum.
<laughs> Utanıyor burada karşımda görseniz.
Yok ona gittim, yok buna gittim. Ben cidden bunu dile getirmeyi hiç sevmeyen bir insanım. Ama şimdi soru geldiği için, sen sorduğun için ve tabii ki güzel dinleyicilerin için de bunu, e, yanıtlamak durumunda kalıyorum.
Ama ben sordum.
En son Chanel defilesine gittiğimde hep böyle, e, hayran olduğum, yazılarıyla yanıp tutuştuğum ve çok beğendiğim bir ismi görme şansı yakaladım. Anna Wintour önümden geçti. E, Kristen Stewart'ı gördüm, e, Chanel'in yüzü olduğu için. Sonra, e, Lily, Lily Rose Depp, Johnny Depp'in kızını gördüm. Yine o, yine o da Chanel'in yüzüydü.
Hmm.
E, onları gördüm bir alanda bir sürü fotoğrafçıyla kırmızı halıda fotoğraflar çekinirken ben de Instagram içeriği için diplerine girmiş bir şekilde <laughs> videolarını çekiyordum. Ee, evet, yani güzel bir deneyimdi benim için de.
Güzeldi.
Çok eğlenceliydi.
Arkadaşlar ben de dinlerken heyecanlanıyorum aslında. Benim arkadaşım falan diye isim geliyor burada.
<laughs>
<laughs> Gurur duyuyorum kendisiyle.
Teşekkür ederim.
Evet. Peki ben şimdi her, e, konuşma, her konuğuma soruyorum. Sosyal medyayla ilişkisini nasıl görüyorsun? Hele sen moda sektöründesin. Birçok markanın modada, moda konusunda Instagram hesapları var.
Hı hı.
Moda influencerlarımız var.
Evet, doğru. Hı hı.
Birçok ünlü isim sosyal medyasında paylaşıyor bu markaları. Sen ne düşünüyorsun?
Ee, ben influencerların mesleğine tabii ki çok saygı duyuyorum ama modayla bağdaştırıp bir yorum yapmam gerekirse bence Eee, sosyal medyanın etkisi modada hızlı tüketim dediğimiz kavramı çok körüklüyor.
Doğru.
İnsanlar daha fazla almak istiyorlar. Artık bir noktada ya benim buna ihtiyacım var, ben bunu satın alayımdan çıkıyor olay.
İndirim varmış alayıma dönüyor.
İndirim varmış alayım, dolabımda var bir tane daha olsun. Zaten indirimde, başka rengi de olsun ya da şu giydi ona yakıştı kesin bana da yakışır.
Başka rengi de olsun.
İhtiyacım yok ama alayım kafasıyla yaklaştıkları için bu bilinçsiz tüketim, hızlı tüketim dediğimiz beraberinde birçok problemi getiriyor.
Bilinçsiz tüketim.
Ee, özellikle bunu birçok moda influencer'ında işte isim verebiliyor muyum?
Rastlamak mümkün. <laughs> Verebilirsin istersen.
Ve versem bir şey olmaz. Trendyol linki, e, indirim var, işte şu güzellik ürününü alın ya da bu kıyafeti alın diye görüyoruz bence ama e, ben bunun negatif etkisi olduğunu düşünüyorum. Artık bir şey alırken buna ihtiyacım var diye almıyoruz çünkü. Ya ona yakıştı, onda güzel durduysa kesin bende de durur diyerekten e, yaklaşıyoruz.
Bir aslında böyle bir fırtına oluştu ve herkes bir anda kendini bunun içinde buldu. Artık hepimiz yani yediden yetmişe her sosyoekonomik düzeyde insan bunu yapmaya başladı.
Evet, evet. Hı hı.
Çok ilginç. Bunun sonu nereye gidecek acaba? Ben de merak ediyorum.
Ben de merak ediyorum. Yani bilmiyoruz. Bir bilinmezliğe doğru da gidiyoruz şimdi. Yok N F T Metaverse'ü de çıktı artık. Moda sektörü biraz teknolojiye de kaymaya başladı.
Daha da bir hızlandı.
Artık bundan sonra ne olacağını ben de çok merak ediyorum. Bir araştırıyorum ediyorum hatta son dönemde de bakıyorum neler bekliyor bizi diye ama yani e, iki taraflı yanıtlayabilirim. Evet, negatif etkisinden bahsettim ama pozitif olarak da bakarsak e, cidden benim de bir influencer'da görüp çok memnun kaldığım ürünler de olabiliyor. Hani bu da oluyor.
Evet canım.
Sadece ben işin biraz daha moda ve tüketim kısmını eleştirmiş ol- oldum.
Tüketim kısmına ben de çok üzülüyorum.
Evet.
Çevreye karşı duyarsızlığı da çok arttırıyor.
Evet. Evet, evet.
Bakalım bir gün göreceğiz bunun <laughs> sonucu nereye geliyor.
Evet. Evet, aynen, aynen öyle.
Peki sosyal medya demişken sen kimleri takip ediyorsun moda yazarı olarak? Kimin tarzını beğeniyorsan onu takip ediyorsundur büyük ihtimalle.
Yani daha çok ben yabancı influencer'ları takip ediyorum. Ee, ama Türkiye ayağına bakarsak işin, e, Sibel'i çok beğeniyorum.
Ben de çok seviyorum <laughs> Sibel'i.
Sibel evet tatlı, hem giydiklerini de hoş bence kombinliyor ve ne giyse yakışıyor bence, o şekilde yorumlayabilirim.
Evet.
Onun dışında bir de e, Rachel'i beğeniyorum. E, onun tarzı da işte çalıştığı markalar.
Rengarenk bir tarzı var.
Evet, takdir ediyorum çünkü çok dünya ünlü markalarla da işbirliği var. Hepsiyle çalışıyor. E, ona da ne giyse yakışıyor bence e, ve kaldırıyor da o kıyafetlerin hepsini.
Evet.
E, yabancılardan e, değerlendirmem gerekirse en bilindik bildiğimiz, hepimizin en bildiği isimlerden e, Hailey Bieber çok beğeniyorum.
Çok güzel, şık bir
Tarzı, o oversize'ı giyiş e, şekli, taşıması, e, her şeyle bence bir bütün oluşturuyor ve takdire şayan tarzı.
taşıması bile güzel yani.
Onun dışında e, ilk eldeki ilk yazım olan Leonie Ann, <laughs> onu da çok seviyorum.
O kızın da rengarenk bir tarzı var ve Reels'ları gerçekten aşırı profesyonel.
O da rengarenk. Aşırı profesyonel, o şeyden çok şanslı. Sevgilisi sanırsam onun bütün reels'larını editliyor ve fotoğraflarını çekiyor.
Ee, <laughs> evet o.
<laughs> Bu da çıtayı yükselten bir kriter. İyi Reels.
Kesinlikle. Aynen öyle. Ondan dolayı böyle onun ekmeğini yiyor diyebiliriz. Ee, onu da beğeniyorum ama, e, son dönemdeki gözdem ve, e, en hayran olduğum isim Zendaya. Çok iyi bir, e, stylistle çalışıyor.
Gerçekten kötü look'u yok yani kadının.
Yok, kesinlikle yok.
Yok yani. Hangi kırmızı halıya çıksa, hangi event'e katılsa kadın gerçekten parlıyor yani.
Çok, çok başarılı, çok başarılı ve çuval giyse yakışır derler ya, bence öyle.
Evet.
E, kıyafetleri, makyajı, taşıma tarzı, e, o kırmızı halıdaki havası, o bayılıyorum.
Sa- saçı, makyajı, her şeyiyle.
Ben bayılıyorum gerçekten. Yani kelimelerim bitti. <laughs> Sadece bayılıyorum diyebildim gördüğün gibi.
Evet, hepimiz aynı şekildeyiz.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
Çok eğlendiğim, çok güldüğüm bir çekim oldu.
Evet. Ne demek, ne demek, her zaman.
Gene beklerim.
Tek, tabii ki bir daha yaparız tekrardan. E, çok teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Öykü'nün kanalına abone olmayı unutmayın. E, Spotify'dan takip edin ve Instagram'dan da kesinlikle, e, takip etmeyi unutmayın.
Evet. Takip edin.
E, bundan sonra serüven devam ediyor. Yeni konuklarla, yeni eğlencelerle, e, <laughs> Öykü'yü desteksiz bırakmıyoruz.
Buradayız.
E, hepinizi öpüyoruz. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. Görüşürüz.
Görüşmek üzere yeni bölümlerde.